Hi, I'm Brooke Burke, and I play Rachel Teller in Need for Speed Underground two. Playing a racer in the game was a lot of fun, but on the streets, I make sure to drive safely and responsibly. When it comes to racing, make sure you only do it on the streets of Underground two. So remember to always use your seatbelts and obey the laws of the road.
Bir zamanlar gençlerin aşık olduğu o kadın karşınızdaydı. Hoş geldiniz arkadaşlar. Beni büyüten oyunlar serisinde üçüncü video Need for Speed Underground yapayım dedim ama öyle bir içimden geldi ki aslında bu yoktu, içimden <laughs> geldi. Şimdi videoya geçeceğiz ama o efsane, o efsaneler efsanesi hanımefendiyi hatırladık. Bir oyunu hatırlayalım. Oyun nasıldı? Hangi arabalar vardı? Videoda reklam yoktur. Ona göre. YouTube, oy, videoda reklam <laughs> yoktur. Oyunu açtım. Müziğin sesini kıstım, kapattım. Telif yemeyelim diye. Çünkü biliyorsunuz Snoop Dogg'lar var, bilmem kimler var. Riders on the Storm falan. Böyle saçma <laughs> çok efsane müzikleri var oyunun ama telif yeriz diye ben kapattım. Şimdiden söyleyeyim. Bir ana ekrana geçelim, görelim. Ne varmış ne yokmuş, haydi. Ah, o ekran. O ekran geldi. O ekran beni karşıladı. Nissan üç yüz elli Z var burada. Bak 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 güzelliğe bak. Benim favori arabam buydu ama ikinci favori arabam neydi biliyor musunuz? Birazdan göstereceğim ama bakar mısın güzelliğe ya? Yıkılıyor, yıkılıyor. Kariyer yapardık, quick race yapardık. Ben ne yapıyordum biliyor musunuz arkadaşlar? İnternet kafeye gittiğim zaman şunu yapardım. Benim birazcık böyle bir şeyim vardı internet kafede. Ne derler ona, sen söyle. Nazım geçerdi daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Mesela P E S oynadım. Başka bir şey oynadım. Canım sıkıldı. Hemen C D değiştirtirdim. Abi Need for Speed verdi, bir yolumuzu bulalım. Need for Speed'i açardım. Direkt buraya gelirdim. Quick Race yapardım. O sürekli döndüğümüz harita var ya, biliyorsun sen. Onu yapardım. Şurada bir şu ya işte şu ekran ya. Peugeot iki yüz altı gel çocuğum bakayım. Aman sıfır. Gıcır gıcır. Adamlar yurt dışında şu arabanın arkasına taş maş koyuyorlar, kaya koyuyorlar, bir yerlerden aşağı atıyorlar. Bizim gençlikte bu arabayı alacağım diye yirmi sekiz saat çalışıyor günde ya. Neyse neyse. Devam edelim biz. Biz devam edelim. Şöyle ben size göstereyim arabaları, hatırlayalım. Ford Focus vardı aynı şekilde Peugeot iki yüz altı gibi bu da. Corolla'mız var. Toyota Corolla. Oo, hem de ne? Hem de ne? G T S Twin. Çok güzel ya. Çok güzel ya. Ama benim favori arabam birazdan geliyor. En sonda. Nissan iki yüz kırk S X'imiz varmış burada. Peugeot yüz altı otoban faresi. Gel evladım. Gel evladım. Buradan Metin'e sevgiler, selamlar. Metin'de de bunun yeşil rengi vardı. Benim kuzenim olur kendisi. Yeşil rengi vardı otoban faresi. Çok tatlı arabaydı be. Valla. Vauxhall bir sekiz Corsa diyor. Allah Allah. Bu arabayı hiç hatırlamıyorum ama. Cadillac Escalade.
Bu araba G T A beşte var mıydı ya? Escalade. Escalade. Değil mi? Escalade. Evet. G T A beşte var mıydı acaba? Enteresan. Nissan üç yüz elli Z'nin bak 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 yakışıklılığa bakar mısın? Şunun bak Allah'ım arkaya markaya bir şeylere bak. Mük mük. Pontiac G T O. Bu arabayla da ne oynardım be. Oynardım derken sağıyla soluyla makyaj yapardık. Arkaya bir şeyler bir şeyler işte hiç hatırlamıyorum. Arabalara çok alakam da yok ama Mitsubishi Lancer, Lancer ya da ne diyorsan Evolution işte benim favori arabam bu. Hadi bunu biraz kurcalayalım. Bakayım ne var başka? Başka bir şey yok. Birazcık bunu bir kurcalayalım ya. Gel. Şimdi ne diyor? Change body parts. Hemen hatırlayabildiklerimi yapacağım. Bakayım ben ne yapıyordum ya. Bu var. Galiba bunu yapıyordum. Evet, evet. Bunu da bu yapıyordum. Yanlar, sakallar. Nasıl yapıyordum? Bunu yapıyordum. Aynı olacak. İlla ki aynı olacak. Spoilerlar yok, hoodlar yok, rooflar bilmem ne. Ha, ışıklar. Lambaları nasıl yapıyordum ben acaba? Tabii oyunu sıfır açtık. Daha açılmamış yerleri var ama biz bunu nasıl yapalım? Orijinal kalsın. Yo, dur bakayım. Hadi şunu yapayım. Hadi hadi. Hadi hadi bunu yapayım hadi. Stoplar. Çok sarı kırmızı olmasın, şu olsun. Beni biliyorsun. Egzoz tipleri bilmem neler. Gel bakayım çocuğum. Göster evladım. Ben neyi yapıyordum acaba ya? Bak unuttum biliyor musun? B B S mi takıyorduk acaba? Evet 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 hatırladım. Dur. Bir dakika. Bu değil, bu değil. Şu. Evet, çok da çirkin bir şeydi ama büyütüyordum bunu böyle. Evet. Tamam, şimdi oldu. Karbon fiberler yok. O yok, bu yok. E elimizde yok, elimizde yok. Engine. Ha, bunları tabii daha yapmadığımız için, daha doğrusu oyunu oynamadığım için böyle yapabiliyoruz sadece. Tamam. Boyasını düzeltebiliyor muyum? Bunları boş verdi. Ben bir boya ver bana ya. Heh, paint ver bakayım evladım mesela. Base. Ne renk yapsak ya? Metalik gri yapıyordum galiba ben. Bakayım. Şu şu. Böyle morumsu. Mora kaçan gri. Yes. Ne diyorsun? Tamam geç, boş yapma ya. Bunlar yok. Tamam abi bir şey yapalım ya. Yarış yapalım. Bu ne abi? Ha, bunlar kilitli. Tamam tamam boş ver boş ver. Ben yarış yapmak istiyorum. Geç. Geç. Ne diyor? Yes. Tamam. İşte bu ya. Geç performansı performansı geç. Kaydet. Save successful dedi. Hadi bir hızlı yarış ya. Hızlı yarış. Evet. Yaptıracak mı acaba bize onu? Sprint var. Drag yarış. Aa, drift var. Of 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 of. Free run. Bir yarış yapalım sonra serbest gezelim ya. Burası mıydı? Dur bakayım. Burasıydı galiba ya. Evet evet. Komple geziyorduk. Komple komple. Burasını ver. Forward, reverse, forward diyelim. üç evet. Medium olsun. Daha hatırlayacağım oyunları inşallah. Trafik level minimum. E minimum olsun tam trafiğimiz. Evet. Ver. Oto oto. Dur şimdi gaza gelmeyelim. Bir gaza gelmeyelim. Ne diyor? Hızımız neydi? R iki yani şu arkadaş. YouTube'dan da bildirim geldi. Bir ara ona baktım. <laughs> Ne oluyor diye. Aa, çok güzel ya. Çok heyecanlandım oğlum. Ben bu oyunu gördüm şeyde çok heyecanlandım. Sitede. Geldi.
Vutut, evet hadi. Ulan bununla değil mi hani? Allah'ım bas. Ha, yukarıdaki el freniymiş. R bir el freni. Oy, hatırlayacağım inşallah. Yürü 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 yürü. Kıs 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 kıs. Abi kullanacağın arabayı. Ay bur bir dakika, bunun kısa yolları vardı ya. Nereleriydi acaba oralar? Çok kötü kullanıyorum şu an. Bir yandan çarpmamaya da çalışıyorum. Çekil lan. Aşağıdan gideceğim. Yes be. Yes, işte bu. sıfır nokta bir saniye altmış öne. Abi çok inanılmaz şu an var ya. Eskiye döndüm biliyor musunuz arkadaşlar ya. Şu haritayı, şu yolu görünce içim bir şey oldu. Bir garip hissediyorum. Vay be. Ne oynardık bunu iki kişi ya. Arkadaşımla birlikte. Bir o bir ben. Bir o bir ben. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Tamam bir şey yok. Devam, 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 devam. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Lan üçgene basınca kamera değişiyordu. Şöyle sürelim biraz. Kare el freniymiş. Kare el freniymiş. Hiç hoş değil. P P P mi benim adım? Olsun, P P P olsun. Bu tu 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 tu. Yürü bakayım. Oğlum siz hayırdır lan? Baba burada. Çekil, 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 çekil. Oo yağmur. Ama bir şey söyleyeceğim. Grafikleri hala daha yemez mi be? Ha, ne diyorsunuz? Grafikler bence biraz yer. Bu nesil içinde yer yani. Baksana abi su falan yani. Tabii kaza dinamikleri falan o döneme göre yapılmış oyun derken, daha üstüne derken yani kaza yapmam çok şey oldu, tatlı oldu. Yürü, yürü. İkinci turdayız, üçüncü sıradayız. Abicim çekil, çekil abicim, çekil abisi. Açılın lan. Oğlum ışık geçişleri falan müthiş ya. Buraya bakar mısın? Yağmur hızlandı, şiddetlendi. Önümüzü göremiyoruz. Şu an hala üçüncü müyüm? Hala üçüncüyüm. Hayla. Devam, devam abi. Durma. Tapa gaz devam. iki yüz yirmi dört, iki yüz yirmi beş. Siz göremiyorsunuz galiba. Bilmiyorum şu an. O ekrana bakamıyorum. Şu an birinciliği aldık. Evet, şu anda aldık. Arayı da açıyoruz. Hadi oğlum. Hadi ilk yarışımızı kazanalım. Aslan parçası. Solda aşağıda haritada görüyorum kimin nerede olduğunu. Sakın taksi bey. Taksi bey. Taksi bey. Abi kullanacağın arabayı abi böyle mi araba kullanılır? Abi ne biçim araba kullanıyorsun? Abi senin kullandığın arabaya binilmez abi dediğinizi duyar gibiyim. Ama binilir benim kullandığım arabaya, niye binilmesin ya? Siz böyle sürmeyin arkadaşlar. Böyle oyunları oynadık, biz arabaları böyle sürmüyoruz. Efendi efendi sürüyoruz. Siz de ters yön. Ters yönde kaç saniye gittiğin vardı. Göz göre göre de adamın kafaya girilmez be kardeşim. Göz göre göre girilmez ya. Bas abi bas, ikinci olduk. Allah kahretmesin, geçti herif bizi ya. Bak bak itoğlu ya. Ya ya aslan parçası. Ya aslan. Oğlum bu ışıklar niye böyle sağlı sollu? Neyse neyse devam. Grafik ayarlarında bir şeyler var herhalde. Ama mesela diğer oyunlara göre, diğer çektiğim videolara göre, Tekken'e göre falan tabii ki daha sonra çıkmış oyun Need for Speed ama görüntü kalitesi vesaire. Can can can. Çekil. Sen orada... Aa burası yolu uzatıyordu. Hatırladım, burası uzatıyordu. Ters yönden gidersen yolu uzatıyordu. E biz de aşağıdan gideriz, biraz hızlanırız o zaman. Abi yokuş çıkacaksın o zaman, yavaşlayacaksın, nasıl olacak o zaman?
Deme, deme. Hop, reklamı geçtik. Bu videoda reklam yoktu sevgili YouTube. Bizi patlatma, tamam mı canım? Bizi sakın patlatma, liderliyiz. Liderliyiz. Evet, kesinlikle liderliyiz. Bas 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 bas. Biraz da şöyle kullanalım. Böyle kullanmak size artı bir boost sağlıyor sanırım. iki yüz kırklara geldik lan, iki yüz ellilere geldik. Bir şey yok, bir şey yok. İyi iyi. Bir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok, iyiyiz. Sakın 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 sakın. Hayır. Hızlı araba kullanırsanız olacağı bu. Ben de böyle oynuyorum ya kameraya geçince. Biz bunu nasıl oynuyorduk biliyor musunuz arkadaşlar? Öyle böyle değil. Bilgisayara aldığımda ilk kurduğum oyun benim Burnout'tu. Bilenler. Burnout Paradise City. Buradan Guns N' Roses sevgili Axl Rose ve Slash'e selamlar. Winner! Vay be. altı nokta dört altı dakika mı? Öyle mi oluyor? Öyle olsun. altı dakika olsun. Race stats. Top, top speed'imiz iki yüz kırk sekiz yapmışız. En düşük average yüz doksan dört. Peki öyle olsun nasıl diyorsan. bir kırk beş en hızlı bitirdiğimiz şey. Şimdi ana ekrana geldik. Ana ekranda bizim yapabileceğimiz bir şey var mıydı burada? Yoktu. Hocam müzik yok ya. Rica edeceğim, müzik yok ya. Tekrar quick race yapıp şöyle bir free run yapsam. Bir üç yüz elli Z ile gezelim mi? Şöyle bir yavaş yavaş sakin sakin. Otomatik vites yapalım. Aynen burada yazıyormuş zaten. Ha, shift up. Okey. Vites değiştirme R ikiymiş. Vites yükseltme, düşürme L ikiymiş. Fren kare, hız X. Geriye bakmada şey. Aa, bir şey diyeceğim. Kamerayı değiştiremiyoruz değil mi? Tüh ya. Havaalanındayız şu an. Vay be. Ulan eski günler. Buraya giriş yok tabii değil mi? Anam. Arabayı nasıl kaldıracağımızı bilmeyiz. Küçükken. Abi nasıl yaptın o işi sen ya? Vay Jos diye vurdu herif ya. Gel bakayım lan, sen de vuracaksın mı? Baya Jos dedi geçirdi herif girilmez yere. Allah Allah. Yürü yürü. Yürü bir gezintiye çıkalım ya. Sağ analog bir işe yarıyor mu? Şu an yaramıyor. Hiç yaramıyor galiba. Uçak da burada. Peki biz aşağılara inip otoban haricinde trafiğe girebiliyor muyuz? Bir ona bakalım. Beyefendi. Beyefendi. Mesela buradan çıkabiliyor muyum? Çıkabiliyorum. Buradan nereye gidiyoruz acaba? Bir görelim. Yine otoban tarafındayız galiba. Evet. İzmirliler bilir. Burası sanayiye doğru çıkan. Bornova Kavşağı'ndan, Kemalpaşa'dan geliyorsun. Sanayi Kavşağı. Evet. Şuradan döndün mü sanayi kavşağı. Bornova'ya ineriz birazdan falan. Bacım sakin ol. Allah Allah. Sinyal vermeden şerit değiştiriyor enayi. üç yüz elli Z'de ne, ne arabaydı. Vututu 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 vututu. Bu oyunun haritası güzel. Bu oyunun dinamikleri çok güzel. Dur oğlum, kaza yaptıracaksın ya. Şimdi sağa giriş yasak. Aşağı stadyum diyor. Tekrar aynı yere dönüp dolaşıp geri geldik. Oyunun dediğim gibi dinamiği güzel. Grafikleri halen daha gider. Yarışta da söyledim size. Hala daha yer şu döneme nazaran. Abicim ama öyle çıkılmaz ki ya. Bak durmuyor araba. Araba durmuyor yani. Allah'tan yaya yok oyunda. Yaya olsa vurmuştuk. Tövbe tövbe. Heh, şöyle bir şehir içini görelim ya. Şey yapabiliyor muyuz burada?
Burada yapamıyoruz değil mi? Vututu yapmaya çalıştım da onu manueldeyken yapabiliyoruz galiba. Vututu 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 vututu. Ben bu oyunda sanki böyle aslan maslan öyle bir şey hatırlıyorum ya. Aslan heykelleri mi vardı acaba? Başka bir şey mi vardı? Bir tık öyle bir şey hatırlar gibiyim. Bilen, hatırlayan, oynayan, oynamış olan, hala oynayan varsa lütfen beni uyarsın. Vay be, reklamı geçtik gene. Oyunda oyun içi reklamlar oyun içine aittir. Bana ait hiçbir reklam yoktur. YouTube. Durduk yere bize şey ver. Sarı dolar yemeyelim. Bilenler bilir sarı doları. Çok kayıyor bu araba. Araba inanılmaz kayıyor. Hocam üç yüz elli Z dedik sana da. Kendine gel biraz. Bakayım. Bakar mısın abi? Yok ya. Üf, üf, üf. Şehir mi be? Bir şeylerin içinden geçiyorduk. Şurası, orası orası mıydı ya? Böyle aralardan derelerden geçiyorduk. Evet, burası. Burası, burası. Aralardan derelerden geçiyoruz dediğim yer burası. Hiç ben doğru düzgün geçemeyip mesela buradan bam diye çarpardım şeylere. Arada böyle şeyler de var abinizde şimdi. Yanlış olmasın. Oyunda, oyunda. Şunu yaparsın. Vutu tu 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 yapıp çarparım ondan sonra. Burası garajdı galiba oyunda, kariyerde. Ne diyorsunuz buna, bir kariyer video veya yayın yapalım mı? Canlı yayında N F S kariyeri. Ama tabii canlı yayında yaparsak müzikli olmalı, şarkılı olmalı bu oyun mesela. Yayında oynarsak Kick'te oynarız. YouTube biliyorsunuz telif konusunda çok hassas. Hani abi bunun yayınını yapalım beraber işte vakit geçirelim falan derseniz Kick'te yaparız. Açarız bir güzel Snoop Dogg'ları, Eminem'leri, bilmem kimleri. Cayır cayır oynar. Ben size söyleyeyim. Bas, bas kuzum, bas evladım. Bu tu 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 tu. Yaptı da çok sallanıyor bu kamera. Evet. Evet. Anlıyorum. Oluyor öyle şeyler ya. Oluyor öyle şeyler. Bir anımı hatırlattı bana niyeyse. Bir tur daha şuradan dönmek istiyorum ya. Hatta dur bakayım. Dur oğlum dur. Dur dur dur. Sağa çek. Çek sağa. Çek sağa. Dur burada. Aslan parçası be. Uzun basınca bir şey oluyor mu? Yok. Buna basınca böyle. Buna basınca geri. Buna basınca ileri. Bir yerden araba geldi. Main menüye bir dönelim. Oyunda başka mod var mı veya başka bir şey var mı onu hatırlamak istiyorum ya. Aynı ekran, yarı aynı adamla şeyle yanınızdaki adamla oynuyorsunuz. Burnout demosunu şey yapıp nasıl yani? Evet, evet. Bana bak Telif. Oyun içinde oyun mu yapıyorsunuz lan? Abisi oyun içinde oyun var lan. Burnout yürü. Yürü Burnout. Need for Speed dedik. Burnout'a geçtik. Burnout'ta çekeyim mi be gençler? Ne diyorsunuz? Ha? Abi slow down. Oy, oy, oy. Dur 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 dur. Oğlum müthiş ya. Oha. Herif geldi zapladı ya lan. Oy. Adamın asabını bozma, takedown yapayım sana. Gel buraya gel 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 gel. Bekle bekle, ben sana yanaşmayacağım mı şimdi? Ben şimdi sana yanaşmayacağım mı?
Sıkıntı yok. Devam. Trafik içindeyiz bir de ya. Oğlum. Kaçıncıyım ben? Altıncıyım ya. Hocam, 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 hocam. Pardon, pardon. Çok affedersiniz. Çok affedersiniz. Böyle şeyler yapmak istemezdim ama. Al lan sana. Turbo. Çok iyi lan. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Devam, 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 devam. Hiçbir şey yok, hiçbir şey yok, hiçbir şey yok. Burnout daha eğlenceliymiş. Ben Burnout çekeyim ya. Burnout Paradise City istiyorum lütfen ya. Onu da çekeyim sonra. Ver abi, ver abi, ver abisi, ver abisi. Çek oğlum. Çekil evladım. Aralardan derelerden kaçamadı. Çekil sen. Sen çekil. Sen çekil. Ah. Çabuk. Aa. <laughs> Tıs etti la. Yürü. Yemin ediyorum var ya bak sana bir şey söyleyeyim mi? Need for Speed'den daha eğlenceli oyun ya. Yanlış bastım bas. Yine altıncı olduk. Hatırlamıyorum çünkü de o yüzden. Abi ne hatırlamıyorsun ya? Kolsuzsun işte, oynamayı bilmiyorsun. Hiç senin tepki kalmamış. Refleks yok. Nasıl yok lan? Hiç mi yok? Hiç yok. Turbo murbo bir şey basayım bari ya. Sustum, sustum. Abi herifler bastı gitti ya. Bayağı bastı gitti herifler. Ana! Aha yakaladım bir tanesi. Lan bari beşinci beşinci bir şey olayım ya. Olmaz mı gençler, ne diyorsunuz? Hadi beni bir beşinci yapın ya. Gel buraya. Buraya gel. Yaklaş. Hıbısı. Hıbısı. Bir tanesini öldüreyim ne olur ya. Ulan üçüncülüğe yükseldim bir anda. Bir anda oldu her şey. Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. Teşekkürler. Herifi pert ettik. Hadi be. Yapma şunu ya. Bu arada burnum kaşınıyor. <laughs> Farkındayım. Çok burnumla oynadım ama acayip burnum kaşınıyor. Gerizekalı bana çarptın, sen kaza yaptın. Yemin ediyorum Need for Speed videosundan çıktı bu ya. Çok iyiymiş. Lan spamla, spamlanıyor gibi bir şey oldu. Dur. Die, die, die. Die. Finish üç. Eyvallah. Eyvallah. Teşekkürler. Teşekkürler. Need for Speed'in içinde Burnout oynadık oğlum. Böyle bir şey yok. Vallahi billahi böyle bir şey yok. Vay be. on sekiz tane oyun modu varmış. Europe var, Asya var. Oo, altmış tane açılabilir araba. Hocam hemen biz quit diyelim. Başımıza sarı dolar, marı dolar işleri bir şey gelmeden. Hadi abi. Hadi abi. Hadi abi. Teşekkürler. Çok eğlendim. Burnout'ta acayip eğlendim ya. Oh, çok <laughs> güzel oldu. Need for Speed'in içinde Burnout'ta oynadık. Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Beğenin, bir şey yapın. Like, mike, işte Instagram'da takip edin. Sertaç Çiçek nokta Y T yeni açtım kanalı. Bu videodan da muhtemelen orada kesitler yaparız, bir şeyler yaparız. O zaman kendinize çok dikkat ediyorsunuz. Hepinizi öpüyorum, seviyorum. Bay bay. Hoşça kalın.